Değişik sesler gelmeye başladı. Sesler mi geldi ya?
Omnitrix saati bana ver.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine durdurmak zorunda kaldım. Şurada bir kanal var. Eğitim Vadisi adlı bir kanal var arkadaşlar. Bana çok soruyordunuz. Yok montajları nasıl yapıyorsun? Yok e, küçük resimlerini, banner'ını, hani video ile alakalı programlarını soruyordunuz. Her şeyi yani merak ettiğiniz montajla alakalı, YouTube ile alakalı daha çok böyle eğitim kanalı arkadaşlar. Eğitim Vadisi. Bakabilirsiniz arkadaşlar. YouTube ile alakalı, montajla, videolarla alakalı yardımcı oluyor size arkadaşlar. Güzel videoları var. Şurada çıktı zaten. Gidip abone olursanız ve son videosuna Enes Pala'dan geldim yazarsanız arkadaşlar, bu Enes Pala'dan geldim yazanlardan iki kişinin ismini paylaşacağım. Kanalını iki kişinin. E, tek yapmanız gerekenler şuradan bakıp Eğitim Vadisi açıklamada da vardır zaten veya aratabilirsiniz YouTube'da Eğitim Vadisi yazarak abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok sevdim ben de, izliyorum. Abone olmayı unutmayın. Güzel videoları gelecek. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Siz de tanıtım almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir videoyla sizlerleyim. Şu anda arkadaşlar saat gece sıfır üç on iki. Değişik sesler gelmeye başladı. Şimdi bu seslere duyunca ben tabii hemen ya yan şeydeki çekmecedeki hemen Ultimatrix'i koluma geçirdim. Bilmiyorum ne çıkacak acaba, yani çok merak ediyorum. Ultimatrix inşallah işime yarar da. Bu sesler mi geldi ya? Gece üçte yine başımıza bir şeyler geliyor arkadaşlar ya. Gelin bakalım bir. Işığı açacağım arkadaşlar. Oğlum bu ne? Ananı. Lan kapı açıldı. Kapı açıldı. Ananı. Oha, kapı açıldı. Ne? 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 Lan ne oluyor? Arkadaşlar tripodu koydum buraya. Ne oldu kapıda lan öyle? Kapı. Lan lan lan. Işık yandı, ışık yandı, ışık yandı. Işık yandı. Lan
Omnitrix saati bana ver çocuk.